Osho'nun sevdiğim hikayelerinden birini paylaşmak isterim sizinle, dilim döndüğünce. Bir vakit bir yerlerde çok eleştirel, çok bilmiş, hiçbir şey beğenmeyen, hiçbir şeyle gönlü olmayan, tatmin olmayan, huysuz, fena bir çocuk varmış. Annesi onun bu haline bir çare için çalınmadık kapı bırakmamış. Ne var ki çocuk gün geçtikçe daha bir zorlaşmış, yemeden içmeden kesilmiş. Annenin kulağına şehirdeki bir hekimin ünü çalınmış. Soluğu onun yanında almışlar. Gerçekten de hekim çözülmedik mesele bırakmayan biri olarak tanınırmış. Çocuğu muayene etmiş bir güzel. Genel prosedürü uygulamış. Derinlere inmiş, yüzeye çıkmış. En büyük mesele yemez içmez oluşuymuş. Hekim kendi arasında çocuğa bir şeyler yedirip sorunu aşmaya karar vermiş. Büyük bir sabırla çocuğun önüne her çocuğun seveceği türden çeşitli yiyecekler sunmuş. Ancak çocuk türlü bahanelerle yemeği reddetmiş, kiminin görüntüsü, kiminin de kokusu sorunmuş. Sonunda sormuş çocuğa, "Peki evlat, söyle bakalım sen ne yemek istersin?" diye. Çocuk yanıtlamış, "Solucan, evet ben solucan yemek isterim" demiş. Bir soluk arka bahçeden bir avuç solucan bulup gelivermiş adamcağız. Aklında da itibarı varmış, çözmeliymiş bu meseleyi. Solucanları tabağa koymuş, getirmiş çocuğun önüne. Çocuk gene itiraz etmiş. "Ben bunları yemem, bunlar çiğ" diye. Eh demiş hekim, gidip kızartıvermiş bir güzel solucanları ve getirmiş tekrar. Çocuk gene itiraz etmiş. "Bunlar çok, ben yalnızca bir tane isterim" diye. Adamcağız öyle yapmış. Tek solucanlı tabağa koymuş tekrardan çocuğun önüne. Sonra bir itiraz daha. "Ben tek başıma mı yiyeceğim bunu? Siz de eşlik edin bana" diye. Eh demiş, bölmüş ikiye solucanı, yemiş bir parçasını istemeye istemeye. Sonra al artık ye şunu diye çıkışmış çocuğa. Çocuk başlamış haykırarak ağlamaya. Ne oldu evladım, ne oldu? Niye ağlıyorsun diye sormuş adamcağız merakla. Çocuk ne dese beğenirsiniz. Senin yediğin o parça benimdi. Sen benim payımı yedin. Sonra ver etmiş işi solucanım da solucanım ağlamaya. İşte üç aşağı beş yukarı insan zihni buna benzer bir şeydir. Siz ne dersiniz?